Doldum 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 Her gelene patladım Sevdim yanlış yapmadım Delikanlı vardıysa Noldum oldum neydim noldum Kimlere ispatladım Biri çıksın söylesin Delikanlı kaldıysa Nasıl bir evredeyim müdahale edebileyim Ben bu huzuru kaçırdım beni ele yiyor. akşama kadar yemedim gece nefes alamadım ailesiz kalamadım çok basit bir kişi yeter neden herkese bir kaşarlık farkında değil bile millet emin olsun duramadım da içine itildim bizzat ellerim tarafından doldum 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 her gelene patladım. Sevdim yanlış yapmadım Delikanlı vardıysa ne oldum kimlere ispatladım Biri çıksın söylesin delikanlı kaldıysa hiçbirinin önemi yok Bize hatır saldırdı ne kurşun kalemde Ne ben satır ardında Canı yakıyor hayat canı Sıkıntı güvenlikle alakalı Bir laf anlamasan şarkılar söylesen ne alkışlar kimin için ölüm hepimiz için Doldum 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 Her gelene patladım Sevdim yanlış yapmadım Delikanlı vardı